Sırada balıkları ıslatmaca var. Evet, Yiğit Aslan ıslatıyor. Aa, her yer ıslandı. Balıkları öldürüyoruz. Yaşasın, puanları topluyoruz. Çok da zevkliymiş ya. Aa, aa, kaplumbağa da mı geliyor oradan? Balık da var, kaplumbağa da var. Aa, kaplumbağayı öldürmek üzereyiz. Evet, evet, devam et Yiğit Aslan. Aa, patladı. Bu büyük balık da neymiş? Bir de buna deneyelim. Oo, büyük balığı deneyelim.
Eleme, eleme.
Evet, onu da öldürdü. Çok başarılısın sen. Aa, her yer ıslandı ya. İnanmıyorum sana. Beğendin mi bunu? Çok da güzelmiş. Aa.
Bu da ıslandı. Anne.
Aa. Yiğit Aslan, öldür, öldür balıkları. Hadi, hadi. Hadi, hangisini öldüreceksin? Oo, çok büyük bir balık geldi. Hadi, hadi bu sarı balığı öldürmemiz gerekiyor.
Al, eleme.
Al, al, al sarı balık. Hadi öldürecektik. Tüh, kaçtı ya. İnanmıyorum. Yiğit Aslan, yukarıları ıslatıyorsun ama. Sen ahtapotu yıkadın galiba. Karşıdaki balıkları kim öldürecek böyle olursa? Birlikte öldürelim. Aa, bam, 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 bam. Evet, elleyeceğim. Çünkü birlikte öldüreceğiz. Hayır, elleyeceğim. <laughs> Hayır, elleyeceğim. <laughs> Hayır, elleyeceğim dedim sana. Birlikte öldüreceğiz. Evet, evet. Çok başarılısın. Çok başarılısın. Puanları topla. <gasps> Suyumuz bitti. Aa, kalmadı mı? Ne yapacağız şimdi? Çok büyük puan aldık. Alkışlıyoruz Yiğit Aslan'ı. Alkışla kendini. Alkışla, çok başarılıydın. Ama su bitti. Aa, hoşça kalın balıklar. Suyumuz bitti bizim. Sizi daha fazla yakalayamayacağız. Hoşça kalın. Hoşça kaldı balıklara. Bay bay yapar mısın balıklara? Aslan, bay bay yap. Yapmayacağız çünkü küstük balıklara. Gitti bitti çünkü balıklar. Biz de arabaya bineriz o zaman. Aa, bu araba da çok güzelmiş. Kalpten gözleri varmış. Aa, üstünde bunun da zürafa var, fil var. Maymun ve bir tane kız varmış. Yiğit Aslan şimdi binecek. Binecek misin? İstiyor musun? Hadi bin bakalım. Ama bu araba bozukmuş, çalışmıyormuş. Başka bir arabaya binelim istersen. Ha?
İyi misin?